Leibinger Inkjet webinarımıza hoş geldiniz. Ee, biraz Teknosin'den bahsetmek istiyorum. Teknosin otuz üç yıldır kodlama sektöründe hizmet veren bir firmadır. iki bin yılından beri Leibinger Inkjet kodlama makinelerinin satış ve satış sonrası hizmetlerini icra etmekteyiz. Ee, yetmiş beş çalışanımız ile sektörün en dinamik ve en güçlü firmasıyız. Arıza ve duruş sebebiyle yaşanan verimlilik kayıplarını en aza indirebilmek için güçlü teknik ekibe sahibiz. Ve I S O dokuz bin bir iki bin on beş kalite ve hizmet sertifikalarıyla da hizmetimizi hem en üst düzeyde tutmaya çaba göstermekteyiz. Merkezimiz İstanbul'da, Perpa Ticaret Merkezi'nde. Ancak Eskişehir, İzmir, Konya, Bursa ve Gaziantep bölgelerinde satış ve satış sonrası hizmetler vermek için teknik mühendis arkadaşlarımızı istihdam etmekteyiz. Ee, Inkjet yazıcıların biraz felsefi durumundan ve tarihçesinden başlamak istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere modern çağın en yaygın gerçek, gerçeklerinden biri günlük hayatta kullandığımız cihaz ve teknolojilerin nasıl çalıştığını pek anlayamadığımız gerçeğidir. Hayatımızı o kadar kolaylaştırıyorlar ki akıllı telefonumuzun bileşenlerini ya da bilgisayarımızdaki yazılımı anlamıyoruz. E, mürekkep püskürtmeli inkjet yazıcılar da işlevi birçok kişi için gizemli olan başka bir cihazdır. Sömürge dönemlerinde öncüler kullandıkları neredeyse her şeyi el işçiliğiyle yapıyordu ve herkes teknolojilerin nasıl çalıştığını anlıyordu. Ancak sanayi devrimi sırasında yaratıcı ile tüketici arasında çok sayıda anlayış katmanı eklendi. Günümüzde çoğu insan kullandıkları eşyaları yapmıyor ve eşyaların nasıl çalıştığını anlamıyor. Inkjet yazıcılar da birçok ayrı parçasını anlamak zor olan benzer şekilde karmaşık bir cihaz haline geldi. Ee, Inkjet yöntemi ticari olarak ürün ve paketlerin işaretlenmesi ve kodlanması için kullanılmakta. İlk olarak bin sekiz yüz altmış yedi yılında Lord Kelvin manyetik bir bobin tarafından saptırılan bir mürekkep püskürtme nozulunu kullanarak telgraf sinyallerini kağıt üzerinde sürekli bir iz olarak kaydeden sifon kayıt cihazının patentini aldı. İlk ticari cihazları bin dokuz yüz elli bir yılında Siemens tarafından piyasaya sürüldü. Ee, ilk yapılan cihazın simülasyonunu da şu anda ekranlarınızda görmektesiniz.
Inkjet yazıcılar ne amaçla, nerelerde, ne şekilde kullanılır? Öncelikli olaraktan üreticinin üretmiş olduğu e, ürün ve üre, üretim izlenebilirliğini sağlamak, kalite güvencesini sağlamak, e, son kullanıcıyı bilgilendirmek, üretim tarihi, son kullanma tarihi şeklinde olabilir. E, bazı bakanlıkların ve e, özellikle takibi gerektiren işlerde müfredata ve kanunlara uymak için kullanılır. Firmaların rakiplerden ayrışmasını sağlamak için yine inkjet kodlama makineleri kullanılmaktadır. Ee, bazı inkjet yazıcı ile günümüzde de aslında birçok noktada bize dokunan işte gıda, içecek ve birçok sektörde karşımıza çıkmakta. Yumurtaların üzerinde yine yumurta biyol ambalajı, işte içecek sektörü, süt sektörü, hazır yiyeceklerde. Bunun yanı, yanında yine kozmetik, plastik, konserve sektörlerinde de aslında son kullanıcı olarak bizleri de çok doğrudan e, bilgilendirmekte bu ürünler. Leibinger markası ilk bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Paul Leibinger tarafından kullanılmakta. İlk kurulum amaçları daha çok matbaa ve merkez bankalarına ve darphanelere para üzerindeki numaratörlerin üretimiyle başlamakla, başlamakla beraber e, iki bin, bin dokuz yüz doksan altı yılında continuous inkjet'lere yönelip e, hala bu tarafta daha ağırlıklı ticari işlevini görmektedir. Şu anda firmanın üçüncü nesil e, Christina Leibinger Yönetim Kurulu Başkanı olarak da Leibinger firmasının yönetiminde yer almaktadır. Leibinger yazıcıları genel özellikleriyle anlatacak olursak tamamı paslanmaz çelikten oluşmaktadır. E, bütün Leibinger'lerin ortak özelliklerinden e, bir tanesi renkli dokunmatik ekran, Windows işletim sistemi ve birçok dilde kullanıma müsait olması ve kullanıcı dostu olmasıdır. Bunun yanı sıra özellikle ihracat yapan firmalara da ilgilendireceği hususta yirmi bir farklı dilde kodlama imkanı sunmaktadır. Ee, özellikle bazı dillerde Arapça gibi, Farsça gibi alfabenin görünürünün dışında iki harfin yan yana geldiğindeki şekil değişiklikleri, yani özellikle Arapçada ulalama diye tabir ettiğimiz birleştirme işlemlerini Leibinger otomatik olarak da kendisi yapmaktadır.
Ee, bunun yanı sıra en önemli aslında özelliklerinden bir tanesi de inkjetlerde en çok meydana gelen kuruma, tıkanma ve kafa temizleme ihtiyaçlarını doğuran nozzle seal özelliğidir. Ee, bunu bir simülasyonla sizlere anlatmak istiyorum.
Ee, arkadaşlarım sesin iletilmediği ile alakalı bilgi verdi. Ben burada kendi sesimle videoya açıklık getirmek istiyorum. Eğer e, sesli bir şekilde tekrar videoyu incelemek isteyen arkadaşlarım da YouTube'dan Leibinger'in ve Teknosin sitelerinden videoyu oynatabileceğini hatırlatmak isterim. Inkjet printerlarda e, genelde yüzde seksen yüzde doksan oranında yazıcı kafa bölümünde problemler meydana gelmektedir. Bunlar da kuruma, tıkanma ve kafa temizliği gibi ihtiyaçlar olmaktadır. Ee, özellikle continuous ve seri çalışan hatlarda bu problem işçilik, zaman ve üretim kaybına sebebiyet vermektedir. Videoda da aslında anlatmaya çalıştığımız üzere nozzle seal özelliği sayesinde Leibinger'de zaman, işçilik, enerji ve üretim tasarrufu sağlamaktayız. Ee, bunun da teknik olaraktan e, açıklamasını benzersiz özelliğiyle nozzle seal meme kapatma özelliği e, adını vererekten müşterilerimize bu konforu ve hizmeti sunmaktayız. E, videonun sesli kısmını YouTube'dan Teknosin ve Leibinger sayfalarından inceleyebilirsiniz. E, nozzle seal özelliği, yani memeyi kapattığınızda haftalar hatta aylar süren duruşlarda bile e, birkaç dakika içerisinde cihazı hazır hale getirebilirsiniz. E, buna bağlı olarak da ekstra kafa temizleme solüsyonu ve solvent gibi kimyasalları üretiminizde bulundurmak zorunda kalmazsınız. En önemli özelliklerden bir tanesi de planlı duruşlarda özellikle meme kapatma özelliğini kullandığınız takdirde Ortama solvent yaymadığı gibi aynı ma maliyetinizi düşündüğü hususta ortamdaki solvent oranını da azaltaraktan kaliteli bir ortam, kaliteli bir çalışma ortamı sizlere sunmakta. Bu da özellikle İ S G ve kalite proseslerinde üreticileri ciddi oranda rahatlatmaktadır. Bunun yanı sıra Leibinger'in tasarım mühendisliği sayesinde rakiplerine oranla e, çok büyük avantaj sağladığı bir diğer hususta e, elektronik kısım ve hidrolik kısım birbirinden bağımsız olan iki bölümden oluşmakta. Buradaki avantajlardan bir tanesi elektroniğin o, meydana getirdiği sıcaklıktan hidrolik kısım etkilenmiyor. E, hidrolik kısımda ulaşabilecek problemlerden dolayı da elektronik kısım zarar görmemekte. E, buna bağlı olarak hem tasarım hem meme kapatma özelliğini beraber değerlendirdiğimizde rakiplere oranla yüzde elliye varan tüketim avantajı sağlamaktadır. Ee, birçok yazı formatında, birçok renkte ve kalınlıkta markalama yapabileceğiniz Leibinger ürünleri bulunmaktadır. Ee, gıdaya uyumlu veyahut da farklı renk seçeneklerinde de yine talepli olduğu müddetçe e, Leibinger'in geniş renk ve mürekkep seçenekleriyle müşterilerimize hizmet vermekteyiz. E, bununla beraber düşük elektrik tüketimi ve e, rakiplere oranla yüzde, e, yüzdesi olaraktan açık ara farkla e, en az elektrik tüketimi ile çevre ve e, doğayı korumayı hedeflemekte. E, tüm Leibinger yazıcıları renkli ve Windows tabanlı işletim sistemi sayesinde e, arayüzü ve kullanımı çok basittir. Ya, sadece otuz dakikalık bir operatör eğitimiyle e, kullanıcı cihaz kullanımını ve e, gerekli gerekli gördüğü hususlarda kendi yazı formatını, logolarını ve fontlarını Leibinger'den ekran üzerinden tasarlayabilir. Ekstra bir dışarıdan bilgisayara vesaire ihtiyaç olmadan e, bazı giriş seçenekleriyle kendi fontlarını ve logolarınızı da oluşturabilirsiniz. dokuz yüz elli mililitrelik mürekkep ve solvent sayesinde de müdahale süreleri rakiplere oranla daha uzundur.
E, V L C özelliği sayesinde tüm Leibinger yazıcılar ve bilgisayar, cep telefonu ve tabletlerden uzaktan kontrol edilebilir. Ethernet, I O, U S B gibi e, girişler haberleşme portalları sabittir. E, Leibinger Endüstri dört sıfıra geçiş çok kolaydır. Ve bununla beraber bütün Leibinger cihazların sınırsız çalışma saatiyle otuz altı ay garantisi bulunmaktadır. E, ek olarak Leibinger'in dışında Teknosin olarak da e, başka ürün gamlarında da faaliyet göstermekteyiz. Hazır bu katılımcıları e, yakalamışken onlardan da bir bahsetmek istiyorum. E, R-Jet yine Alman markası. E, kartuşlu yüksek çözünürlüklü markalama diye e, geçer. Özellikle ilaç takip sistemi ve koli kodlamalarda çok sık kullanılmakta. Bakım gerektirmeyen ürün olaraktan geçmektedir. altı yüz D P I'ye kadar da baskı çözünürlüğüne sahiptir. E, bunun yanı sıra R-Jet'in D O D ürünleri daha büyük yüzeylerde, daha geniş alanlarda markalama yapmak için kullanılır. E, çok fazla mürekkep çeşitliliği mevcuttur. Tozlu ortamlarda, tozlu ve nemli ortamlarda tek performans göstermektedir. Özellikle I P altmış beş koruma sınıfı yazıcı kafasıyla. Bunun yanı sıra e, karbondioksit, fiber, Y A K ve U V lazer seçenekleriyle Maxa firmasının distribütörlüğünü yapmaktayız lazer markalamada. E, İlk olarak Teknoprint bizim kendi yerli markamız, o, markamızdır. E, sıyırmalı, pistonlu, müşterinin ihtiyaç duyduğu bütün yüzey ve alanlara hem etiketi yazıp hem de uygulayabilecek şekilde tasarımlarımız mevcuttur. Ee, yine koli üzerine emici yüzeylerde e, yüksek çözünürlüklü yüz milimetreye kadar baskı yapıp metindir, metin, logo, barkod gibi e, içerikleri koli üzerine markalamak için Tiflex ürünlerimiz mevcuttur. E, plastik, O P P ambalaj, bazı paketleme proseslerine bağlı olaraktan kullanabileceğiniz Valentin'in termal transfer ürünlerini e, müşterilerimize sunmaktayız. Ve son olarak da e, bütün üretim hatlarında kullanılan kodlama ve etiketleme makinelerini tek bir ana portaldan ve bunun adına TechnoTrace verdiğimiz bizim kendi yazılımımız olan e, arayüzde kodlama makinelerinin hepsini tek bir noktadan kontrol edebilir ve buradaki verileri E R P'den de e, besleyerekten e, üretim ka- kullanıcı kaynaklı problemlerinin de önüne geçebilirsiniz. E, Özellikle son olarak da referanslarımızı da sizlerle paylaşmak isterim. Ee, özellikle gıda sektöründe Eti gibi, Ülker gibi, Güres Yumurta gibi, bunun dışında gıda sektörünün dışında da Renault, Tofaş, B M C, Bolu Çimento gibi birçok firmayla çözüm ortaklığı ve partnerlik yapmaktayız. Webinarımıza katıldığınız ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.